Aha. Ahmet bak neye dönüştüm. Bak Ahmet. Gir içine.
Bağı. <laughs>
Woo! Son anda içinden bir şey çıktı ve. Oh my god.
Uzaktakilere daha fazla adam gidiyor.
Hmm.
Onu öğrenmiş oldum abi mesela.
Çok e, böyle çok önemli bir şey öğrenmişsin kardeşim.
İçine gireriz bence. Ne diyorsun?
Helal olsun sana.
İçine giriyor muyuz?
Hı?
İçeri giriyor muyuz?
Gireriz, girelim kanka. Ya Allah! Anam anam belim ağrıdı lan.
O delikten acaba kafamız sığacak mı?
Bence denemeyelim Ahmet. Silah yok. Adam niye öldü belli. Uzisi var, mermisi yok oğlum.
Mermisi vardı.
Yoktu.
Buraya pustuğu için öldü abi. Pusmuş.
Oğlum adam vuramaz ki onu.
Belli.
Sabahlanır silah sesi geliyor oradan. Adam bir tane vuramamış.
İyi de hiç hareket etmiyordu ki.
Bilmiyorum vallahi. Yapıştır gelsin hadi. Atlat bizi aşağı kardeşim. Hmm.
Ölürsek de ölelim ya.
Ben yoruldum ama Ahmet oraya sokma bizi ha bu arada. Normal girelim. Sıkıntı çıkmasın. Yine aynı yerimizi alıyoruz.
Okey.
Bizim taktiğimiz güzel. Oynayalım azıcık oradan. Evet bu adam bizden önce iniyor bu arada. Alabiliyor musun onu? Ne alemdesin? Yakaladık seni ya. Kardeşim selamünaleyküm.
Adam neye uğradığını şaşırdı.
Adam, adam haklı ama. Ahmet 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 vuruyor Arda. Ya bitirme Arda. Arda bitirme ya. Ya sen nasıl furisin ya?
Bak oğlum.
Sen nasıl furisin ya? Sen nasıl furisin oğlum? Helal helal.
Al işte.
Nice try, nice try. Gel gel çıkalım. Çok hızlı ölmedik mi lan? <laughs> Ya nasıl free bunlar ya?
Ay.